Jagdish, saat 6'da gelmemizi söyledin ama kimse yok. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Babaannem yolda olmalı. Birazdan gelir. Lütfen bekleyin.
Evi neden süslediniz Anandi?
Babaannem eve gelsin, her şeyi öğreneceksiniz.
İyi günler. Merhaba hanımefendi.
Başkan Bey, siz...
Ne zamandır sizi bekliyoruz. Bizi çağırmışsınız. Önemli bir şey mi oldu?
Ben mi çağırmışım? Ben mi? Hayır, bir yanlışlık var. Ben kimseyi çağırmadım.
Bugün Jagdish bizim eve geldi. Akşam için bizi çağırdığınızı söyledi.
Jagdish'in karısı da bize geldi. Dedi ki babaannem sizi çağırıyor, lütfen gelin.
Jagdish mi? Hem de karısı mı? Ama ben böyle bir şey istemedim.
Biz çağırdık babaanne.
Evet, senin doğum gününü kutlamak için.
İyi ki doğdun.
Babaanne hep mutlu ol.
Anandi ile her şeyi gizli gizli yaptık. Herkesi eve davet ettik ama kimseye ne olduğunu söylemedik.
Evet, sadece senin herkesi eve çağırdığını söyledik.
Doğum günün kutlu olsun Bayan Kalyani.
Tanrım sana uzun ömürler versin.
Bir sürü şey yapmışsınız. Kimden izin aldınız?
Alsak sürpriz olmazdı. Anandi ile düşündük ki eğer burada onları görürsen çok mutlu olursun dedik babaanne.
Sana sürpriz yapmak istemiştik. O yüzden bir şey söylemedik.
Onu anladım kızım da bugün ne biliyor musunuz?
Evet, bugün senin doğum günün.
Bugün Jagdish'in büyük babasının ölüm yıl dönümü. Hepimiz yıl dönümünde dua etmek için mabette toplanmıştık. Benim doğum günüm aslında hayatımın en uğursuz günüdür. Doğum günüm her yıl bana ne şanssız bir kadın olduğumu hatırlatır. Bunu yıllar önce unutmuştum. Bugünü bana hatırlatınca çok mu mutlu oldunuz?
Çocuklar bir hata yapmışlar. Lütfen affedin onları. Daha küçükler, bunları anlayamazlar. Niyetleri ortada. Sizi mutlu etmek istemişler.
Evet ama bana haber verebilirlerdi. Siz de buraya geldiniz. Boş yere zahmet verdik.
Belli ki bilerek yapmamışlar. Hanımefendi, biz de buraya gelip sizi üzdük. Bizi bağışlayın. Artık izin isteyelim. Biz gidelim. Hadi.
Onlar ne? Nereden aldınız?
Pazardan.
Annen evle ilgilenmeni söylememiş miydi? Evi olduğu gibi bıraktın, pazara gittin yani. Hele sen Jagdish. Ona engel olmak yerine herkesi davet etmeye gittin.
Anne, çocuklar sadece...
Sus Sumitra, sözümü kesme benim. Sen de Byron'da Jagdish'le karısını çok şımarttınız. Şimdi müdahale etmezsem gelecekte nasıl sorumluluk alacaklar acaba?
Söyle bakayım. Sen bugün çalıştın mı? Sen söyle. Evin bütün işlerini bitirdin mi?
Evet babaanne. Bütün işleri bitirdim. Sadece hamur yoğuracağım.
Ne zaman yapmayı düşünüyorsun? Yardımcı mı bekliyorsun? Sen mutfağa git. Bir dahaki sefere dikkat et Jagdish. Eğer bir kere daha...
Anne hadi yeter artık. Bilerek yapmadıkları ortada.
Ama Byron.
Bırak artık anne. Seni sevindirmek istemişler ama düşünememişler. Artık anladılar. Bir daha yapmazlar. Çok yorgunsun anne. Hadi artık biraz dinlen. Yoksa hasta olacaksın.
Babanız huzur bulsun diye tören yapıyoruz. Onlar burada kutlama planlıyorlar.
Çocukların haberi yokmuş işte anne. Yıl dönümü olduğunu bilmiyorlardı. Senin için yaptıkları belli.
Biliyorum Byron, biliyorum. Ama bunları yapmaya ne gerek vardı? Ah, babanız yaşarken her yıl doğum günümde bana çok özel bir hediye verirdi. O öldükten sonra doğum günümü kutlamadım. Ama bugün bu düşüncesiz çocuklar benim yaramı deştiler.
Kesariya Balamu avo.